Şimdi arkadaşlar ben e, pa paranormal olaylar videolarımı çekeceğimi söylemiştim. Bugün öyle bir video çekmeyeceğim. Sadece böyle oyun, evet, sadece böyle bir açıklamalar yapmak istiyorum.
Oyun değil mi?
Artık ben oyun videoları çekeceğim. Yani mesela P U B G. Ama Miray da oynayacak. Yani bu kardeşim oynayacak.
Yani ona alıştım.
Evet. Ben bazı erkekler kı-, e, kızlar P U B G oynamazlar ama bazıları oynuyor işte. Çünkü seviyorlar.
Çünkü ben bir keresinde e, zaten şey yani Yağız abimle oynamıştım Brawl Stars falan.
Evet, o bende Brawl Stars oynadı, P U B G'de oynadı. Şu an P U B G çok seviyor. İnsan öldürmeyi de seviyor oyunda.
Çok eğlenceliymiş.
Evet, bugünkü açıklamamı yaptığıma göre görüşürüz arkadaşlar.